Geç. Ya. Hazreti Fatıma ya.
Eyvallah, kalkıyorsunuz.
Bacılar siz de bak. Olduğunuz yerden
Bacılar siz de kalkın.
secdeye kapanacaksınız.
Sevgili canlar, sevgili dostlar, bacılar bir dakika. Şimdi Kamil Ağa'yı seccadenin üzerine geçirdik hepinizin adına. Şimdi bana burada devlet yöneticileri de gelsin dediler. Ben istemez, bir kişi yeter dedim. İriz emmiyi getireceğim, diz çökemiyor diye getirmedim. Mehmet emmiyi çağıracaktım, diz çökemiyor diye getiremedim. İbrahim Ağa'yı çağıracaktım aynen. Kamil Ağa da diz çökmesini biliyor diye dizleri sağ olsun. Allah daha da zarar vermesin, iyi.
Ya da geç gelsin orada genç var bak orada.
Onun için
Aha gençler gel.
Gel gel gel.
kim?
Gel hoca. Ben gelemem, ben çökemiyorum ben. Geç ya. Ben çökemiyorum ya.
Gel.
Gel Mehmet Ağa gel sen gel.
Gel Mehmet ağa gel.
Gelin şimdi gel.
Geç geç.
Şimdi gel lan.
Geç ya öğrenler. Bak, azlıksınız diye bunu yapıyorum.
Durun hele bir dakika.
Aslında bu olmaz. Ben de sizin gibi toplum görünün derim ama şimdi yani siz sizlersiniz açıkça komşular.
Her kabileden birer tane olsun. Doğru, çok doğru.
Ya şu kabileciliği bırakın abi.
Güzel. Yok yok. Kabile değil, yok.
Eyvallah.
Öyle değil hocam.
Lütfen.
Yeter yeter.
Tamam tamam yeter o kadar.
Her süvareden bir adam var. Yeter.
Sevgili canlar, biraz evvel hep böyle anlattık. Burası İmam Hüseyin'in yoludur. Bizim kalbimiz açıktır, başımız diktir. Şimdi sizin adınıza burada 3, 7 kişi ortaya çağırdık. Bu 7 komşumuzdan razı mısınız?
Eyvallah. Eyvallah.
Buyur Kamil.
Eyvallah dedi. Desturi pir. Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa Ali la zeyfe illa zilfukar. La fete illa Ali la zeyfe illa zilfukar. La fete illa Ali la zeyfe illa zilfukar. Hamdülillah geldik erenler meydanına. Canımız kurban, malımız tercüman bu yolda evliyanın erkanına. El Cemali Muhammed Kemali Ali Fatıma Hasan Hüseyin Hazreti Peygamber'e verelim selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sarman suyun meydan 12 imamları meşgul erenler. Hep birlikte.
Hak Teala cesetinize can verdi, kalbinize iman verdi, çeneniz salih, diliniz mürşid. Hak kapısına geçtiniz, ne gördünüz ne işittiniz?
Hak gördük, hak işittik. Allah Allah eyvallah.
Eyvallah kapısı, ikrarınız imanınıza yoldaş olsun. Hakkın emriyle diz gel, doğru söyle dedi Şah-ı Evliya. Destur erenler, buyurun baş kaldır. Erenler, dizimiz yeşil seccadede, elimiz göksümüzde, başımız dik. Evvela dizinizin altına aldığımız sizin meydana verdiğimiz cemerenlerinin. Sizi sizden soruyorum, evinizine, ocağınızına, külünüzüne, küfletinizine birbirinizden razı mısınız?
Eyvallah. Gel lan kameracı.
Erenler hak haki sever, hak da paki sever. Her gövdenin kaynaşan yerini bilir. Şirk ile taat kabul olunmaz. Bir yılın 366 gündür bir insan ibadetini de bilir, kabahatini de bilir. Şirk ile taat kabul olunmazın manası, içinde kinin, nefretin varken burada kelle kesmen, doğruyum demen doğru değil. İçinden kaldıracaksın, şirki atacaksın. Ondan sonra bu İmam Hüseyin'in yoluna kelle keseceksin. Bu kadar cemaatin biraz evvel de söyledim. İçinizde ağzı dualı kullar vardır. Allah katında dualarınız kabul olmuştur. Yüzü suyu hürmetine dedim. Allah dualarımızı, kurbanlarımızı kabul etsin. Onun için şirk ile taat kabul olunmaz. Bir insan kabahatini de bilir, ibadetini de bilir. Elinizle koymadığınızı alman, gözünüzle görmediğinizi demen, yalan söylemem, kimseye bühtan etmem, doğru gelin, dost gönlünü incitmem. Bir delik kap çeşmeye boş gider, boş gelir. Bu yola gelen insanlar buradan dolu gitmelisiniz, boş gitmeyeceksiniz. Pirimizin, rehberimizin sözlerine itaat edeceksiniz. Bu yeşil seccadeyi unutmayacaksınız. Bizler deriz ki, Alevi kesimi der ki, abdestimiz alınmış, namazımız kılınmış. Bizim abdestimiz alınmış, namazımız kılınmış, evliya mıyız? Biz peygamber miyiz? Biz melek miyiz? Hayır. İşte bu meydana gelip, temizlenip, komşusunun içinde razılığını alan, razı olan, razı edilmiş kullardan olsun. Bu insan gelecek sene bu zamana kadar herhangi bir hata etmezse, kul hatasız olmaz ama toplumumuza uymayacak yanlış işler yaparsa işte o onun görgüsü de kabul değildir. Bizim onu yapmayan da abdesti alınmış, namazı kılınmıştır. Onun için Allah temiz kullardan eylesin. Namazı kılınmış kullardan eylesin. Efendim bizim oruçlarımız var. Bu da gelenekte herkesin bildiği gibi enbiya ecdadımızdan beri sorduğumuz sorulardır.
Bir 12 gün Mah-ı Muharrem, 48 Perşembe, 3 gün Adem Ata'nın orucu, 3 gün Hazreti Fatıma Zehra'nın orucu. Bunlar hak mı? 48 Perşembe hak mı?
Eyvallah.
Bir rahber, halife, mürşit, dört kapı hak mı? Pirinizin bıçağına mısmıl mısınız? Eyvallah. Erenler, bu meydana geldiniz, birbirinizden razılık gösterdiniz, birbirinizle kucaklaştınız. Şimdi dizinizin altına aldığınız sizin meydana verdiğiniz cemerenlerin dedik. Dizinizin altına aldığınızı biliyor musunuz? He, dizinizin altına aldığınızda bildiğiniz halde sakladığınız, bildiğiniz halde yaptığınız yanlışları bilerek bu meydana vermeyenler. Onun babalığı, günahı kendi boynunadır. Bizim görevimiz sormaktır. Biz burada tarafsız olarak, bir dede olarak soruyoruz. Biz sizi buraya dövüştürmeye gelmedik, çatıştırmaya gelmedik, birleştirmeye geldik. Biz buraya sizin lokmalarınızı yemeye, hep birlikte yemeye geldik. Eğer yedirebilirsek, sizi barıştırabilirsek, sizi bu yola bağlayabilirsek ne mutlu bize. Biz de bir talibiz, bu yolun talibiyiz. El ele elde haka bağlıdır. Bugün ben sizin rehberinizim, huzurunuza geldim. Sizleri birleştirmek, görüştürmek, kucaklaştırmak için. Dizimizin altına aldığımız, sizin meydana verdiğimiz cemerenler dedik. Evvela sizi sizden sorduk, siz birbirinizden razı oldunuz. Ey canlar, siz birbirinizden hep razı mısınız? Tekrar soruyorum.
Eyvallah.
Razı mısınız? Allah şehadetliğinizi kabul eylesin.
Allah Allah.
Eyvallah erenler, kaldırıyorum. Buyur gel.
Eyvallah dede.
Allah Allah hayırlı
Allah Allah.
Allah muhammed Ali vere özümüzde gözümüzden de hayırlı niyetleriniz varsa Cenab-ı Allah niyetlerinizi dergahında kabul eyle. Görgümüz, sorgumuz İmam Hüseyin görgüsü ola. İmam Hüseyin Efendim cümlemizi şefaatinden ayırmaya. Bu demden, bu katerden Cenab-ı Allah cümlemizi geri koymaya. Geç ya. Şimdi hepiniz bir etrafı dolaşsanız kargaşa olur. He, tekrar bir secde edin, nazar niyaza dua edin. Allah Allah, naz, niyaz, Allah Allah, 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 defterine kayıt ola. Secdeyle diller, başlar, vücutlar kamu yüzü görmeye gerçeği. Erenler. Erenler. Mehraçlarımız kutlu olsun, ağızlarımız tatlı olsun.
Allah. Allah. İmanım. Pirerenleri, Cem Gazileri cümleden siz de hoş geldiniz, safa geldiniz, kadem kerem gettiniz, geldiğiniz yollar ehli beyit yolu olsun.
Allah Allah, hoş bulduk, safa bulduk, safa nazarınıza geldik, geldik şen gördük, gidek gerek şen görek, Cenab-ı Allah varlığınızın tadını bozmasın, güler cemallarınız solmasın, bu yoldan, bu demden, bu katerden Cenab-ı Allah cümlemizi geri koymasın.
Allah Allah. Allah Allah.
Bu yolun sahibi İmam Hüseyin Efendim şefaatinden mahrum etmesin. Kestiğimiz kurbanların bir damla kanının, bir diketinin her ne kadar sevabı varsa dertlerinize deva, hastalarınıza şifa, borçlarınıza eda olsun. Allah birliğinizi, beraberliğinizi bozmasın. Birliğinize, beraberliğinize zarar veren fasıklara, fesatlara, nursuzlara Allah fırsat vermesin.
İnşallah, inşallah.
Destur buyurun.
Şuna da şuna. Hadi.